İsmail devirebildi. Reşat da geliyor. İsmail, Reşat. Reşat.
Dikkatli olmaları lazım. Kurallara uymaları lazım.
Çok iyi. Senin elinin ayarına sokayım ben ya.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayamaya bu. Ya bekle beni. Wow! La yirmi gidiyorum. Wow! La yirmi gidiyorum. La yirmiye düştüm yirmiye. Nasıl insansınız he?
Abi ne kadar yemek, ne kadar ekmek.
Vallahi Enes eyvallah.
yani. O kadar.
Yemek koyup kaybedersek.
Vallahi hepinizden birer ısırık alırım artık.
Kim devirecek? Birer tane kaldı. Kim devirecek? Birer tane Meryem atamadı.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Bir tane kaldı ve Sancakay burada yapıyor. Kime öfkesi bilemiyorum daha ilk gün ama.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
İlayda diyor.
Ee, İlayda söylüyorum.
O yüzden İlayda demek istiyorum.
Bu yüzden İlayda diyorum.
O yüzden maalesef üzülerek İlayda diyorum.
Sayıya mı gidiyor? İlayda, İlayda, İlayda. Kendisinin iki ve takımının da galibiyet sayısını alıyor.
Survivor iki bin yirmi bire hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk canım.
Merve önde, Azade düştü.
Bak hedefe giderken nasıl döne döne gidiyor.